Bu aracın olması gerçekten çocuklar açısından çok iyi oldu. O yüzden çocukların eğitimi çok önemli. Onlarla tasarruf olmadığını söyledi başkanımız. Biz de ona katılıyoruz.
Çok güzel buluyorum kızım. Çok güzel buluyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ederim kendisine.
Yani iyi oldu. Arkadaşlar köyden gelmekte zorlanıyordu. Bazen taksiler pahalı olduğu için çok zorlanıyorlardı yani ödemekte.
Bütün evlatlarımız, küçük çocuklar sabahleyin kimi taksi tutuyor gidiyor. Gücü olan var, gücü olmayan var. Bu çok iyi bir hizmet oldu.
Ücretsiz olması ayrıcalıklı olarak güzel de geniş olması bence çok daha yararlı olmuş.
Taşıma sistemi kaldırıldığında beni babam götürüp getiriyordu. Yani her sabah babam işe gitmeden beni götürüp getirmek zorundaydı. Bu toplu taşıma daha rahat gidip geliyorum. O yüzden çok iyi oldu benim için.
Ülkemiz maalesef uzunca bir süredir ekonomik bir kıskacın altına girmiş durumda. Yönetilmeyen ekonomi, atılan bilinçsiz adımlar ülkemizi dar boğaza sürükleyerek vatandaşlarımızın üzerinde ağır bir yük haline geldi. Bu olumsuz tablo tarımdan ulaşıma, sağlıktan eğitime kadar maalesef tüm ama tüm hemşerilerimi etkiliyor ve sosyal yaşamımızı da kısıtlıyor. Bu mağduriyetlerden payını alanlardan bir kesimde maalesef canlarımız, ciğerlerimiz, evlatlarımız, öğrencilerimiz. Eğitim sektörünü de vuran bu enflasyon sonucunda artan kırtasiye fiyatları, giyim fiyatları, kantin masrafları ailelerimizi zor duruma sürüklüyor. Bir diğer yandan da öğrencilerimiz okullarda yapılması gerektiği halde yapılmayan temizlik hizmetlerinden de maalesef mağdur bırakılıyor. Kantinlerimizde bir simit 20 lira, bakın bir köfte ekmekse 100 liraya çıkmış durumda. Çok acıdır ki bazı kantinlerde veresiye çalışmaları başlamış. Öğrenciler veresiye alışveriş yapıyor.
İşte bizler bu mağduriyetleri gidermek, evlatlarımızın derdine çare bulmak, derman olmak için görevlerimizin başındayız. Halkımızın talepleri ve Balıkesir'imizin ihtiyaçları doğrultusunda da tüm ekip arkadaşlarımla birlikte çalışıyoruz. Hizmetlerimize her geçen gün yenisini ekliyor, planlı ve programlı bir şekilde genişletiyoruz. Sosyal belediyecilik anlayışımızı dar geliri olan ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerimize yönelik çalışmalarımız ve desteklerimizle de devam ettiriyoruz. 10 Ekim'de tanıtımını yapacağımız ve kısa bir süre sonra da uygulamaya koyacağımız 10 numara kart, yakın kartımızla da kırtasiye ve eğitim masrafları için desteklerimiz artarak devam edecek. İhtiyaç sahibi evlatlarımıza okul üniforması desteğimizi de devam ettiriyoruz. Yine öğrencilerimizin eğitim hayatlarına sağlıklı ve dinç bir şekilde devam edebilmeleri için beslenme çantası desteklerimiz günlük olarak devam ediyor. Sağ elin verdiğini sol el görmeden öğrencilerimizin, ihtiyaç sahibi öğrencilerimizin evlerine teslim ediyoruz. Çocuklarımızın gelişimi bizim için çok önemli ve burada hazırladığımız menülerle uzman diyetisyen kadrolarımızla evlatlarımıza besin değeri yüksek yiyecekler temin edip evlerine teslim ediyoruz. Öğrencilerimizin sağlığını tehdit edecek noktaya vardırılan okullardaki hijyen problemine de el attık. Temizlik ekibimizi hazırladık. Bizden talep eden okullara yönelik hizmetlerimizi de sürdürmeye devam edeceğiz. Biz görev başında olduğumuz sürece hiçbir vatandaşımız yalnız hissetmesin. Çünkü biz buradayız ve hemşerilerimle birlikteyiz. Efendim, tasarruf tedbirleri adı altında kamu hizmetlerinden bir takım uygulamalar devreye sokuldu. Biz kamuda tasarrufa karşı değiliz. Bilinçsiz de kullanılmaması gerektiğini yıllardır söylüyoruz. Zaten o yüzden bugünleri yaşıyoruz. Tasarruf adı altında öğrencilerimizin, evlatlarımızın hakları kısıtlanırsa biz buna sesimizi yükseltiriz. Ve buna gerekli müdahaleyi de gecikmeden yerine getiririz. Tasarruf tedbirleri kapsamında okul servisleri kaldırılan evlatlarımızın, öğrencilerimizin mağduriyetlerini gidermek için bir nebze destek olabilmek için toplandık. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Toplu Taşıma Anonim Şirketimiz tarafından tahsis ettiğimiz otobüslerimiz hazırdır. Okul servisi iptal ettirilen 30 kırsal mahallede 600'den fazla öğrencimizi kapsayan uygulamamıza başladık ve öğrencilerimizi okullarına güven içerisinde ulaştırmada kararlıyız. Bakın, bu gibi çözüm odaklı uygulamalarla Hayatın her alanındaki zorluğu Kuvayi Milliye ruhuyla, birlik beraberlik içerisinde Balıkesir'imize yakışan dayanışma ruhuyla hayata geçireceğiz. Biz öğrencimizi, öğretmenimizi, eğitimi yük olarak gören zihniyetin karşısındayız. Geleceğimizin teminatı olan evlatlarımızın yanındayız. Onların yakınındayız. Öğrenciye de en yakın Ahmet Akın, eğitimde sıkıntısı olana da yakın Ahmet Akın.
Başkan Ahmet Akın geliyor, onun gücü halktan. Başkan Ahmet Akın.